Şerife'nin Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz sevgili izleyicilerim. Bugün boyunluk olarak örülmüş bir model gördüm ve çok hoşuma gitti. Sizlerle de bu modeli paylaşmak istedim. Ben modeli Alize Angora Gold ile çalıştım. Önce yakın çekim göstermek istiyorum. Böyle tomurcuklu salaş bir örgü. Burası da modelimin arka yüzü. Benim gördüğüm model oldukça kalın bir ipten örülmüştü. Bu tomurcuklar çok belirgin, çok hoş durmuş. Boyunluk olarak yapılmış. Ben ince iple nasıl duracağını merak ettiğim için ince iple çalıştım. Şimdi sizlere biraz daha orta kalınlıkta bir ip kullanmak istiyorum. Modelimi Alize Angora Gold ile çalıştım. altı numarada tığ kullandım. Şimdi biraz daha orta kalınlıkta bir bebe ipi ve üç numara tığ kullanmayı düşünüyorum. Detaylı anlatımlarımı takip etmek istiyorsanız örgüör nokta com adresini ziyaret etmeyi unutmayın. Başlangıç için örmek istediğim yere göre öncelikle zincir çekerek örgüme başlıyorum. Yeterli uzunlukta zincirimi çektikten sonra ilmeğimi uzatıyorum. Biraz uzunca çekiyorum. Sonra bu ilmeğimi bir defa örüyorum. Arkasından bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Ve ilk baştaki ilmeğimi ayırıyorum. Ara boşluğundan giriyorum. Buradan bir ilmek çekiyorum ve bir kere de topluyorum. Şu anda bildiğimiz örümceği yapıyorum ama biraz daha yapılış şekli farklı. bir, iki, üç, dördüncü zincire batıyorum ve buraya sık iğne örer gibi sabitliyorum. Sabitler sabitlemez hiç zincir çekmeden tekrar ilmeğimi uzatıyorum. İlmeğimi uzatarak bir defa örüyorum. Arkasından bir, iki, üç tane daha zincir çekiyorum. Şu şekilde aşağıdaki uzattığım ilmeği normalde örümceğin ben şu ilk ilmeğin arasından girerek örerim. Ama bunda ilk iki ilmeğimi ön tarafa, arkada bir tane ilmeğim kalacak şekilde içine giriyorum ve buradan bir ilmek çıkartıyorum. Sonra bunu sık iğne örer gibi örümceğimin tepesine pipirik yapıyorum. bir, iki, üç, dördüncü zincire batıyorum. Modelimize şeklini veren de bu pipirikler oluyor. Bakın bir kere de sık iğne örer gibi sabitledim ve ilmeğimi hemen uzattım hiç zincir çekmeden. Sonra bu ilmeğimi bir defa uzun bir şekilde örüyorum. Arkasından devam ediyorum. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum.
Örgümü gevşek bıraktığım anda şu arkadaki kalan boşluğa giriyorum. Buradan bir tane ilmek çıkartıyorum. Sık iğne örer gibi buraya örümceğimin tepesine bir tane pipirik yapıyorum. bir, iki, üç, dördüncü zincirime batıyorum. Sık iğne örer gibi bir kere de iki ilmeğimi topluyorum ve hemen uzatıyorum. Hiç zincir çekmeden. Uzattığım ilmeğimi bir defa örüyorum. Arkasından hiç ara vermeden bir, iki, üç tane daha zincir çekiyorum. Bu pipiriklerin daha belirgin büyük olmasını isterseniz bu zincir sayısını artırabilirsiniz. Sonra tekrar aşağıdaki ilmeklerimin arasına giriyorum. Bir ilmek arkada, iki ilmek önde kalacak şekilde ara boşluğundan bir ilmek çıkartıyorum. Sık iğne örer gibi bu ikisini toplayarak bir tane pipirik yapıyorum. bir, iki, üç, dördüncü zincire batıyorum. Tek bir örgü şekli var. O da bu şekilde devam edecek. Bir defa da sık iğne örer gibi toplayıp hemen ilmeğimi uzattım. Bir ilmek uzun çektiğim ilmeğimi ördüm. Hemen arkasından bir, iki, üç tane daha ilmek örüyorum. Sonra örümceğimin içerisine geri batıyorum, uzun çektiğimin ilmeğimin içerisine. Buradan yeni bir ilmek çekiyorum. İkisini sık iğne örer gibi toplayarak bir tane pipirik yapıyorum. bir, iki, üç, dördüncü zincire batıyorum. Ve buraya sık iğne örer gibi sabitleyip hemen bir ilmek uzatıyorum. İlmeklerinizin boyunu çok kısa yapmayın. bir, iki, üç tane devamında zincir çekiyorum. Tekrar örümceğimin içerisine giriyorum ve buradan bir ilmek çıkartıyorum. Sonra sık iğne örer gibi tepesini kapatıyorum. bir, iki, üç, dördüncü zincirime batıyorum ve buraya sabitliyorum. Tekrar üç tane zincir çekiyorum ve örgümü ters çeviriyorum. Örümceğimi bittiğim yere battığım son noktaya tekrar giriyorum ve buraya bir tane küçük bir pipirik oluşturuyorum. Hemen ilmeğimi uzatarak çekiyorum ve uzattığım ilmeğimi örüyorum. Arkasından üç tane daha ilmek örerek devam ediyorum. Sonra örümceğimin içerisine geri batıyorum ve bir ilmek çıkartıyorum. Bu iki ilmeğimi bir kere toplayarak bir pipirik oluşturuyorum. Sonrasında iki örümceğimin arasında kalan, yani diğer örümceğimi battığım şu boşluğa giriyorum. Aynı şekilde buraya sık iğne örer gibi örgümü sabitliyorum ve hemen ilmeğimi uzatıyorum.
Ve ilmeğimi örüyorum. Arkasından hemen üç tane daha ilmek örerek devam ediyorum. Örümceğimin içerisinden bir tane yeni ilmek çıkartıyorum ve bu iki ilmeğimi sık iğne örer gibi kapatıyorum. Bir sonraki örümceğimin zincirime battığım kısmına, boşluğuna giriyorum ve buraya sık iğne örer gibi örgümü sabitliyorum. Hemen tekrar ilmeğimi uzatıyorum. Bir defa örüyorum. Arkasından üç tane daha zincir çekiyorum. Tekrar örümceğimin içerisinden bir tane ilmek çıkartıp bu iki ilmeğimi bir kere de topluyorum. Hiç zincir çekmeden devam ediyorum. Bakın pipirimin bitimindeki örümceğimin zincirime battığım noktasına batıyorum ve buradan çektiğim ilmeği sık iğne örer gibi örgümü sabitliyorum. Hemen zincir çekmeden ilmeğimi uzatıp bir defa örüyorum. Arkasından üç adet daha zincir çekiyorum. Örümceğimin içerisinden yeni bir ilmek çıkartıyorum ve bunu sık iğne örer gibi sabitliyorum. Zincirime battığım noktaya tekrar batıyorum ve örgümü buraya sık iğne örer gibi sabitliyorum. bir, iki, üç, dört. Örümceğimizle birlikte üç de zincir çekiyoruz üzerine. dört defa çekmiş oluyoruz. Ara boşluğundan bir ilmek çıkartıp ikisini topluyorum. Son boşluğuma girdim ve buraya bir tane daha örümceğimi yapıyorum. Son modelimi ilk başlangıçtaki örümceğimin başlangıç noktasına batıyorum ve buraya sık iğne örer gibi sabitliyorum. Tekrar üç zincir çekiyorum. Örgümü ters çeviriyorum. Son battığım noktaya girerek buraya bir tane pipirik oluşturuyorum. Ve hemen ilmeğimi uzatıyorum. Bir tane uzun bir ilmek örüyorum. Arkasından üç tane daha zincir çekiyorum. Örümceğimin içerisinden yeni bir ilmek çıkartarak bu iki ilmeğimi topluyorum ve tepe kısmına pipirik yapıyorum. İki örümceğimin arasında kalan, bakın örümceğimi battığım noktaya batarak buraya örgümü sık iğne örer gibi sabitliyorum. Ve yeni örümceğimi oluşturuyorum. Tek bir örülüş şekli var. Sürekli örgü bu şekilde devam ediyor.
Bu arada Şerife'nin Örgü Dünyası nokta com adresimdeki web sitemde paylaşımlarım devam ediyor. Yaptığım örgülerimi, detaylı anlatımlarımı örgör nokta com ve şerifenin örgü dünyası nokta com adreslerinden ziyaret edebilirsiniz. Örümcekli çok basit bir model. İstediğiniz yerde kullanabilirsiniz. Şal yapabilirsiniz, etoller yapabilirsiniz. Dediğim gibi boyunluk yapılmış bu model ile. Ben çok beğendim. Oldukça kalın bir iple örülmüş. Bakınca modelin nasıl olduğu anlaşılmıyor hatta. Öyle diyebilirim. Son örümceğimi de ilk başlangıçta oluşturduğum yuvaya batarak buraya sabitliyorum. Her dönüşte üç tane zincir çekiyorum ve ilk başlangıç noktasına batarak buraya bir pipirik oluşturuyorum. Hemen ilmeğimi uzatıyorum ve örümceklerimi yapmaya devam ediyorum. Her sırası aynı devam eden, hiçbir değişiklik yapılmayan bir örgü modeli. Bakın pipirimin bittiği, battığım örgümün diğer örgüyle birleştiği kısma batıyorum. Çektikten sonra hemen ilmeğimi uzatıyorum. Burada hiçbir zincir çekmeden direkt örümceğimi yapıyorum. Sonrasında üç zincir çekip örümceğimin içerisine geri batıyorum. Buraya bir pipirik oluşturuyorum ve bir sonraki örümceğimin dibine batıyorum. Bu şekilde tomurcuklu, kabartmalı salaş bir örgü modeli oldu. Yapmayı düşünen herkese kolay gelsin. Sevgiyle kalın, örgüyle kalın, hoşça kalın.